Hepinize Clash of Clans ile merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi köylerim, hani köyüm gelişiyor. Şunları yani büyücü kuleleri falan yükseltiyorum. Şunları şöyle toplayalım. Evet arkadaşlar, ejderhalarımı seviye 2 yaptım ve şimdi dalacağım. Bir dakika arkadaşlar. Videoyu keseceğim şimdi. Ama siz hemen olduğunu sanacaksınız. Burada abone olup like atmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Size bir arkadaşımı şimdi göstereceğim. Hemen bunu buraya alıyoruz. Evet. Bir arkadaşımı size göstereceğim şimdi. Adı arkadaşlar, adı Eymen. Hemen Eymen yazalım. Atalım. Video çekiyorum diyecek. O benim, yani beni seviyor. Çok güzel bir arkadaşım. Kanka. Kanka ne yazayım? Kanka. YouTube videosu çekiyorum. Yüzümü de ya olmuyor ya. O bu değil. Bu gösteriyor. Gösteriyor. Dur. Kayıttayım. Kayıttayım. Senin attıklarını okuyorlar. Gönderince yüzüme bakarsın.
Evet arkadaşlar, Eymen'e yazdım. Şimdi Eymen bana ne dedi? Efendim dedi. Sonra benden de bahset dedi. Sonra bekle oyundan çıkıp şimdi izleyeceğim dedi. Ama dedim ona senin attıklarını okuyorlar. Gönderince yüzüme bakarsın dedim. Evet şu anda hemen oyundan çıktı. Bitince söyle dedi. Tamam kanka diyeceğim. Tamam. Tamam kanka. Şimdi yazacağım ki arkadaşlar abone olsunlar mı? Abone olsunlar mı kanka? Yazdık. Tamam kanka abone olsunlar mı? Ya nereye bakalım? Tamam kanka abone olsunlar mı dedim. Hemen şöyle olsunlar dedi. Dedim şimdi videolarımı beğen dedim. Videolarımı beğen diyorum arkadaşlar. Videolarımı beğen. Şimdi arkadaşlar sizi çok seviyoruz yazdı. Şimdi şöyle yazacağım. Kanka bana yardım. Kanka. İzleyenler için mücadele atar mısın? Taktik göstereceğim bu arkadaşlar size. Taktik yapar, taktik göstereceğim. Bakalım yönetici yani benden tamam dedi. Seviye 2 ejderha ile saldıracağım için normal köy at dedim. Normal köy at dedim. Şu kapı niye açıldı ya?
Evet, 3 kişi var bu arada. Bir kişi yani benden sonra 2 kişi daha var. Bir Eymen. Birisini bilmiyorum şu anda kim var. Başlam geri olmuyor. Ay elim geldi, pardon. Pardon, şuraya yukarı kişiyi alacağım. Arkadaşlar şimdi köylere saldırı yapacağız. Hani saldırı yapacağım dedim. Şimdi arkadaşlar köylere saldırı yapacağız. Şimdi seviye 1 hava savunma sistemi olan bir köy bulmam lazım. Çünkü ben hep ama hep ejderhalar ile ganimet kasarım arkadaşlar. Bu arada bundan sonra Red Ball 4 gelecek. Yani bu video atmaya başladığım gibi direkt Red Ball 4 videosunu çekmeye başlayacağım arkadaşlar. Aha bir. Şöyle at işte. İki savunma parçalandı. Şöyle. Evet. Defterin üzerine koyduğum için siyah defter ya. Siyah defter olduğu için dur. Dalıyoruz. Bayağı iyi. Bayağı iyi diyorum da. Şey oluyor ya. Ana bir tane ejderha mı kaldı? Oo, cehennem kulesi varmış burada ya. Bu seviye 10'a dalmışım ben yanlışlıkla. Yenilgi. Cehennem kulesi olmasaydı ona şimdi pat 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 tokatlardık. Tamam yapacağım. Yap kanka, arkadaşlara benim köyümü gösterdim mi? Göstereyim dedim. Evet, şimdi Eymen bana bir cevap bulundu. Köyüme bak göster dedi. Hemen köyüne bakıyoruz. Şimdi arkadaşlar onun için buradan söyleyeceğim. Köyünü şimdi şey yapacağım. Seviye 5. Tamam. Eymen. Hava savunma sistemini seviye 3 yap. Bak seviye 3. Kulelerini seviye 6 yap veya 5 fark etmez.
Ondan sonra kışlanı seviye 9 yap veya 10 yap. Orada ejderha ve PK açılıyor. Hani sana diyorum. Hava savunmanı 4 seviye yap. Toplarını seviye 8 yap. Ben de seviye 8 yapıyorum. Şu an büyücüler olsun. Sonra arkadaşlar klan kalesini seviye 3 yap. Ondan sonra büyücü, hani pardon ne büyücüsü pardon. Altın deposunu, bu altın deposu kaç seviye? 8 seviye. Bu kaç seviye? Bu da 8 seviye. Bunları seviye 10'a çıkar. Ben de çıkaracağım. Az kaldı. Hepsini 10'a çıkardıktan sonra duvarlarını seviye, şu seviye 5 değil de seviye 5 yap. Seviye 5 yap. Sonra maden ve iksir toplayıcılarını ve bir de laboratuvarını kaç seviye şu an? 3 seviye. Bir seviye daha aktar. Yani bir seviye daha yükselt veya birkaç seviye daha yükselt. Ondan sonra şeylerini yükselt. İksir toplayıcı ve şeylerini, bu kaç seviye mesela? Bu 5 seviye değil mi? Hepsini 7 veya 8 seviye yap. 8 daha iyi. Sonra seviye 6 belediye binasına geçebilirsin. Yani bu kadar. Umarım dediklerime uyarsın. Birazcık da taktiksel olarak yap. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Videomuz burada son buluyor. Videom bitmiştir arkadaşlar. Abone olup like atmayı da unutmayın. Bir dahaki videomda arkadaşlarımın köylerini inceleyeceğim. Çok güzel köyleri vardır ama seviye en fazlası seviye 11. En fazla seviye 11. Neyse arkadaşlar, kendinize bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Red Ball 4'ü sevenler yoruma seviyorum yazsın.